Hala dışarıda sanki bahardan kalma bir hava var. Bu iyiye işaret elbette değil. Bu konuda alınması gereken aksiyonları almamazlık veya bunları görmemezlikten asla gelemeyiz. İçme suyu dedik. Tabii ki sanayinin kullandığı suyu da dikkate aldığımızda işte yüzde yirmi üçlük, yüzde yirmi beşlik bir kısmı Türkiye'de tüketilen suyun bu alana harcanmaktadır. Yüzde yetmişlerin üzerinde hedeften esas kullanıcıya ulaşana kadar kayıp ve kaçağın olduğu illerimiz var. Ben buradan özellikle yerel yöneticilere, sizlere seslenmek istiyorum. Mutlak surette bunun o dünyanın genel geçer yüzde sekiz ila yüzde yirmi dört aralığını dikkate aldığımızda ki Türkiye şu anda ortalaması yüzde otuz üç buçuk civarında, bizim hızla bu oranı aşağılara çekmemiz ve buradaki kayıp ve kaçakları mutlaka önlememiz gerekiyor.